Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Evde kendi imkanlarımla yaptığım, yani hepsini anlatacağım. Çok ayrıntılı anlatamayabilirim belki ama bu işi yapmıyorum. Öncelikle kanalımı ilk defa, videomu ilk defa izleyen için bir bilgilendirme olsun. Ben de normal sizin gibi bu mobilya işiyle, yani herhangi birisi gibiyim. Mobilya işiyle ilgisi olmayan böyle iki tane gardırop, şu yanlara kitap dolabı olacak. Altına masa. Bakın buralarda kesilmiş medefeler mevcut. Şuraya da aynı şekilde masa. Üzerine duvara monte bir kitap dolabı olacak. Öncelikle bu tür işlemler evde nasıl yapılır merak edenler veya güncel fiyatlarını merak edenler için bir bilgilendirme videosu olacak. Dediğim gibi iki gardırop. Şu evin girişi. Burada da bir vestiyerimiz vardı. Şuraya da bir ayakkabılık. 1 metre yüksekliğinde duvara monteli 130 santim yanlış hatırlamıyorsam genişliğinde kapaklı bir gardırop yapacağım. Öncelikle bu iş öyle çok kolay bir iş değil göründüğü gibi. Yani ciddi yorucu, ağır bir iş. Yani şimdi bakın kullandığım vidalar. Şu biten bir tanesi mesela. Bakın. 3.5'a 50 500 tane vida. O nasıl bitti? Banyoya da daha önce yapmıştım. Onunla beraber o bir kutu, bu da ikinci kutu 500'lü. Bunun da neredeyse yarıdan fazlası bitmiş durumda. Çok kullanılıyor çünkü montajda. Yani bir matkap yetmiyor. 2 tane, 3 tane. Gerekirse raspa. İşkenceler. Falçatadır, bilmem nedir. Bir sürü alet, edevat. Arkadaşlar bu işleri yapmanın en hesaplı yolu, kendiniz yapacaksınız eğer. Bunları zaten ev ortamında kesmek mümkün değil. Bakın kesilmiş ürünler. Bunlar CNC'de kesiliyor. Ebatlamacılar yapıyor bu işleri. İstediğiniz tarafı bant, istediğiniz tarafa da şöyle istediğiniz kalınlıkta PVC uygulanıp geliyor. Ve parçaların üzerlerinde de boyutları hepsinde etiketli olarak mevcut oluyor. Öncelikle bu işlemi yapmanız için bunlar benim notlarım. Aldığım ölçüler. Şimdi altlarda çalışma kendime tuttuğum notlar var. Mesela parça çıkardığınız şunlar sipariş formumuz. Şunlar sipariş formumuz. Bunları desenleri, nerelere bant yapılacak işte onlar. Fiyatını da yani söyleyeceğim demiştim. Ölçüleri milimetre hesabıyla çıkarıp boyu, eni, kaç adet istiyorsanız şunlar da hangi kenarına bant istiyorsanız işaretliyoruz. Böyle bir şey yaparsanız tavsiyem olur. Yani atıyorum dolabın bilmem neresi karşısına şöyle kendinize de ayrıyetten bir not çıkarmanız faydalı olacaktır. Çünkü inanılmaz karışık geliyor. Bunları zaten bir ayırma süreci oluyor. <clears throat> Ben tam bir gün uğraşamadım açıkçası. Bugün cuma. Bugün hiç bir şey yapmadım. Ama 4 gündür her gün işte bir dolabı topladım, öbürünü topladım derken yavaş yavaş yapıyorum. Öncelikle şöyle bir boyutunu göstereyim. Fiyat paylaşacağım için hem fikir olur sizlere hem de değer mi değmez mi gerekirse yorumlarda da tartışırız. Şu gördüğünüz dolap kıymetli dostlar 90 santim eninde iki parçadan oluşmasını istedim. Bu kendim öyle istedim. Bakın aşağı kadar şu dikmeler çift bunlar. Ben çift istedim. Onları hepsini söyleyeyim öncelikle. Şu üstteki parçada 40 santim. <clears throat> Şu dolabın bitimi de 2.10 küsürlerde. Yani dolabın tam tavana kadar yüksekliği 2.60. <clears throat> İki tane 90 santim, 1 metre 80 santim eninde dolap oluşuyor. Ve üstteki de şu yüklüğü de şöyle gösterebilirsem. Bakın şöyle bağlantı için kullandığım bağlantı cıvataları. Üstünü de iki parça halinde hem kaldırması kolay olsun hem de taşıması, indirmesi. Bir de zaten onu orada yapmazsan mesela bu dolabı bu odanın içerisinde toplayıp da oraya koyamayız. Mesela üstteki vidaları atmak sıkıntı olur. Veya arkadakileri bilmem neleri böyle. <coughs> Öncelikle şunu söylemek isterim. Ben şimdi standart ölçülerde yap. Mesela ben bu dolabın arkasına Bu 18 milim MDF arkadaşlar. MDF'len. Ben buraya 5 milim, 8 milim falan veya kontraplak kullanmadım. Ben sağlam olsun, yük yüksek olacak. Şimdi yük olacak derken bunlar yarın öbür gün yamulsun, çarpılsın istemiyorum. 3, 6 tane burada, 6 tane de orada, 12 tane çekmecemiz var. Dediğim gibi bu şekilde şöyle göstermiş olayım. Diğer parçalarımız burada. Hepsinin fiyat bilgisini paylaşacağım. Şunu da unutmayayım söyleyeyim. Şimdi bazı yerlere bakın. Şuralarda kelebekler, bağlantı elemanları var. Bu arada dolabın kapaklar, menteşeler gelecek. Onun için şurada 30 milim boşluk bıraktım. Şu aralarda 30'ar milim parmak girsin diye boşluğumuz var. Bağlantı elemanları bu şekilde. Bazı yerler vidalı, bazı yerlerde bu şekilde bağlantı elemanlarıyla montajını gerçekleştirdik. Gayet sağlam. Şimdi çekmecelerin de ben tabanlarını, özellikle banyodaki çekmecenin tabanlarını ben mesela kontraplak hiç bana hoş gelmiyor. Böyle çok ağır yükler konduğu için banyolarda temizlik malzemeleri falan. Buraları çok gerekli olmayabilir ama daha uzun ömürlü olsun diye bunları bu çekmecelerin altlarında 18 milim tercih ettim. Bu ürünler, bunlar sadece, bunlar da mesela bu dolaba kapak olacak 4 tane. Bunların da montaj yaparken belki videosunu çekebilirsem ekleyeceğim. Bunları kesimciden aldığınız zaman hiçbir deliksiz en uygun maliyetle böyle oluyor arkadaşlar. Delik vesaire deldirmeden kendim ayarlıyorum. Geçen bir arkadaşa şöyle bir 2,5 metre genişliğinde 60 santim yüksekliğinde böyle duvara montajını yapacağım mutfağa bir dolap ölçüsü gitmiş ebatlamacıya, çıkarıyor arkadaş. 8.000 lira fiyat veriyorlar. Sadece en boyu vermiş arkadaşım. Bunlar da diğer parçalar. 8.000 lira fiyat vermişler mesela. <clears throat> Daha sonrasında biz aynı dolabın ölçülendirip gittiğimizde de 4.000 lira civarına düşüyor fiyat. Bunu da belirteyim size. Aklınızda fikir olur. Daha evimiz şu anda dağınık vaziyette. Bunlara şimdi tandem ray kullandım. Tam açılım.
Dediğim gibi çekmecelerin altları da tamamen bakın. Bunlar 18 milim malzemeden kullandık. Genel görünümüyle bu şekilde. Dediğim gibi çekmeceler kulpsuz. Yukarıdan 30 milim boşluk bıraktık. Buraya da bir masa ve üzerine bir adet dolap gelecek. Videonun devamını, bitmiş halini muhakkak paylaşacağım. Benim ölçülerim bu şekildeydi arkadaşlar. Ben tam olarak 15 plaka MDF lem kullandım. 2100'e 2800. Bu 14'tü de daha sonra bir tane daha ilave ettik. Birkaç parça ilave edince 15'e çıktı. Şimdi mesela 14 iken 82.32 metrekareymiş toplam. Da. Videomuzun 15 tabaka. Yani bu işi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani dediğim gibi hakikaten böyle belki uzaktan basit gelir. Ne olacak iki vida takmışsın bilmem ne falan diyebilirsiniz. Veya buradan asla ve asla <clears throat> bu işi profesyonel olarak yapanlara kesinlikle bir yani fiyat konusunda bir eleştirim vesaire olmaz. Herkes ekmeğinin peşinde. Sonuçta insanlar dükkan işletiyor, eleman çalıştırıyor. Maliyetleri derken tabii ki şimdi benim yaptığımla aynı fiyata adamın yapması mümkün değil yani. Mümkün değil. O yüzden fiyat eleştirim asla olmaz. Bu bir benim gözümde edepsizlik, haksızlık olur. Çok afaki fiyatlar verenler de özel işçilik yapıyorlarsa da biz şimdi kapakları normal MDF'den direkt kesip düz kapak yapacağız. Mesela işlemeli, lake olur, işte farklı şekiller olur. Böyle işlere girdiğiniz zaman kaplamalı kapaklar falan fiyatlar değişiyor tabi. Ben bunu kendi evinizde, kendi imkanlarınızla yapabileceğiniz şekilde böyle kendi tecrübemi paylaşmak istedim. Videonun devamıyla devam edeceğiz. Evet kıymetli dostlar. İşlerimizi bitirdik. Bu diğer dolap, masası ve kitaplığı. Bu da diğeri. <clears throat> Yaptığım ürünler bunlar. Bir tane 3 raflı ayakkabılık. Bunlar kulpsuz basaç yaptım. Ürünün biri bu. Fiyat bilgisi vereceğim biraz sonra. Dolapların içini zaten göstermiştim. Tavana kadar 2.65 falan bunun yüksekliği. 4 kapaklı. Şöyle bir masa yaptık. Çekmeceli masamız. İçine priz yaptım. Şurası da açılıyor. Buraya da priz yeri yaptım. İki çekmeceli. Masamızın genişliği de 10 santim. Şöyle 4 kapaklı da bir kitaplık yaptık. Bunlar hep frenli menteşe. Bunlar da frenli menteşe. Çocukların odasına bir gardırop buraya, bir masa, bir kitaplık. Diğer gardırop, masa ve kitaplığımız. Hepsine iyi bileşenler kullandım. Yani kaliteli menteşe ve raylar kullandık. Bir tane de şuraya şöyle bir dolap. Takı dolabı diye geçiyor bunlar. Ayna. Ayna takılacak buna. Bu şekilde kıymetli dostlar. İki gardırop, bir ayakkabılık, iki masa, iki kitaplık. Fiyat bunları toplarken çekim yapamadım. Yani evde rezalet bir durum oluyor zaten. Çok zor oluyor. Dediğim gibi gardıropların arkasını bile 18 milim yaptım ben. Şöyle 90 santim miydi? 100 santim, 100 santim kulplar kullandık. Bunların fiyatları biraz yüksek. Bunların fiyatları işte tanesi 1300 lira falan. Şimdi dolaplarımızı sade yaptığımız için kapakları desen vesaire olmadığı için biraz kulplar iyi olsun istedik. Fiyat bilgisi paylaşayım arkadaşlar. Bu ürünlerimizin bu yaptığımın Bu 4-5 parça ürüne 2, 6, 7 parça, 7 parça, 8 parça ürüne 15 plaka 210'a 280 milim MDF'lem kullanıldı. MDF'lemin benim aldığım MDF'lemin fiyatı 1900 liraydı. 1700'e de var. Değişken fiyatlar oluyor. 1900 liraydı. Her plaka için kesim maliyeti 150 lira. Plakanın boyu atıyorum 2.10'a 2.80 MDF'yi kaç parçaya böldürseniz böldür 150 liraya bölünüyor. Bantları biraz pahalı tuttu. Bantları 10.000 liraya yakın tuttu. 9.000 küsür. Yani toplam bizim bu ürünleri parçalattırmamız 300 parçaya yakın bir adet fiyatı şey çıktı. Adet çıktı 300 parça. Bunları kestirmemiz, bantlatmamız toplamda 40 bin, 41 bin lirayı buldu arkadaşlar. <clears throat> Kulplar dediğim gibi kulplar biraz fazla tuttu. Kulplar 1300 lira olunca 8 tane kulp. Bir de 6 tane, 12 tane çekmece rayı var malum. <clears throat> Aksesuarlar, vidalar, işte geri kalan her şeyi de 20 bin lira, 61 bin lira bir maliyeti buldu bana. Bu konuda ben kesinlikle yani bu işin uzmanı, bu işi ticari olarak kesinlikle yapan birisi değilim. Ben de normal bir vatandaşım. Hayatımı farklı bir işte kazanıyorum. Ama kendim yapmak istedim bunu. Yani yapmak isteyenlere de fikir olur düşüncesiyle sizlerle paylaşmak istedim. <clears throat> Umarım birilerinin işine yarar. Anlatmak atladığım bir şey kalmamıştır diye düşünüyorum. Dediğim gibi dolabımız iki parçadan oluşuyor. Şöyle boyu 1.80. Şu yukarıdaki 1.40. Yükseklik sadece kapak kısmı 60. Aşağıda bir 15 santim çıkıntı yaptım. <clears throat> Masamızda 1.40. 13 santim kadar da bir totalde genişliği mevcut.
Bu da toplamda 27 santim genişlikte. 27-28 santim genişliğinde. Bu da 140 140-150 idi galiba, yalan olmasın, civarında bir genişliğe sahip. İki kapaklı yapmayı tercih ettim. Arkaya şeylerle astım. Bunu kaldırıp çıkarabiliyorum. 45 derece kesimle iki parçayla astım. Videom bu kadar kıymetli dostlar. Ürünler bunlar. Belki umarım böyle faydalı bir içerik olur. Tekrar şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu. Gayet de memnunuz. 60 bin lira gibi bir fiyatı da mal ettik. Ha, şunu söyleyeyim yalnız <clears throat> bu kadar 15 tabaka ürün. Zannedersem tanesi 70 kilo, bir tabaka 70 kilo civarı. Bir tonun üzerinde, bir tona yakın veya üzerinde bir ağırlık oluyor. Bunu taşıması, getirmesi, götürmesi ciddi zor bir iş. Böyle ev ortamında yapılacak bir iş değil. Böyle herkesin gözü kesmez. Yani açıkçası yani zor bir iş. Tek tek yapmak daha mantıklı ama böyle bir kere de insan çıksın istiyor. Durum bu şekilde. Tam bir gün, bir pazar tam çalıştım. Bir hafta boyunca da bir gün hiç çalışmadım. Akşamlar işte 2 saat, 3 saat toplayarak bunların hepsini bu şekilde yaptım kıymetli dostlar. Umarım dediğim gibi faydalı olur. İyi seyirler dilerim.